Bugün bizim için çok özel bir gün. Aslında bizim değil, Türkiye için özel bir gün. Çünkü bin dokuz yüz doksan beşten beri yürüttüğümüz coğrafi işaretler serüveninin bir anlamda YÜCİTA açısından geldiği önemli bir aşama. Bunu Gaziantep'te, yani üçüncü dergimizin, üçüncü sayımızın, e, lansmanını, tanıtımını yaptığımız için son derece mutluyuz. Gaziantep'te yapıyoruz. Çünkü Gaziantep hem Türkiye'nin hem de dünyanın kentler arası yarışmada lider kenti, dünya birincisi. YÜCİTA iki bin on iki on beş Ekim'de kuruldu. Kuruldu. O tarihten itibaren on iki yıl, bakın on üçüncü yılımıza giriyoruz. Biz coğrafi işaretler konusunda çalışıyoruz. Türkiye'de coğrafi işaretler konusunda çalışan en etkin sivil toplum kuruluşu. Bu dergi dünyadaki en önemli beş derginin arasındaydı. Dün finallere kadar geldik ama finalde birinci olamadık. Ama şu anda bu dergi, gibi tanıtımını yapıyoruz bu derginin, dünyanın en iyi beş dergisinden bir tanesi. En önemli tarafı da yani bu derginin bir, e, S T K tarafından, yani gönüllülük esasına göre kurulmuş, e, bir araştırma ağı tarafından yayınlanmış olmasıdır. Sevgili çocuklar, kasamızda para yok ama ne var? Türkiye sevgisi var. Türkiye sevgisi ve tutkusu varsa sizi tutan olmaz. Hele hele damarlarımızda ne var? Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi asil Türk kanı var. Biz bu ruhla çalışıyoruz ve olağanüstü şeyler yaptık. Sizlerden de hep bunları bekliyoruz. Gelecek coğrafi işaretlerle gelecek bu dergi sloganımız. Coğrafi işaretlerle Türkiye'nin çok daha farklı aşamalara ulaşacağına çok çok ina-, inanıyoruz. Bu bağlamda geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. En büyük, en büyük teşekkürüm de, en büyük teşekkürüm de bize ev sahipliği yapan iki bin on dört yılındaki bir telefon görüşmemizle başladı dostumuz Sayın Bakanım. Ondan sonra Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'le kendilerine çok teşekkür ediyorum ev sahipliği için. Sayın Valim, size de teşekkür ediyorum. Size de, de hepinize hoş geldiniz diyorum tekrar. Sevgi, saygılarımla.
Répertoire officiel de l'Union européenne. Cette richesse et cette diversité témoignent de l'exceptionnel patrimoine gastronomique de la Turquie. Le numéro trois de la revue YÜCİDER-Gİ vient illustrer, par de nombreux articles et photos de grande qualité, ce patrimoine et participe de, à sa promotion.
La revue YÜCİDER-Gİ concrétise le travail considérable accompli par l'association YÜCİTA depuis la déclaration d'Antalya de deux mille huit sur le rôle des indications géographiques dans le développement des territoires en Turquie.
Sene iki bin on iki, mevsim sonbahar, biz yola çıktık. Neden yola çıktık? Çünkü, e, Yavuz Hoca başta olmak üzere biz bir avuç gönüllü Türkiye'nin yerel değerlerine, kültürel mirasına, sofrasına, toprağına, tohumuna değer veriyorduk. Küreselleşen dünyada lezzetler tek tipleşirken, sofralar tek tipleşirken, standartlaşırken biz buna karşı çıkmak için yola çıktık. Çünkü gerçekten coğrafi işaretler kırsal kalkınmanın, yerel değerleri korumanın en önemli anahtarı. Ve, e, Yavuz Hocam adeta bir Don Kişot gibi dedi ki benimle var mısınız? Bütçe yok, para yok, zamanımız da kendi işlerimizden kalan zamanımız. Bir avuç gönüllü el ele verdik. Hiçbir karşılık beklemeden. Çünkü aynı yöne bakıyorduk. Memleket sevdasıyla memlekete doğru bakıyorduk. Yola çıktık, başardık. Nasıl başardık? iki bin üç yılında ben Yavuz Hocam'la karşılaştım. Türkiye'de coğrafi işaret telaffuz edilmiyordu. Telaffuz dahi edilmiyordu. Coğrafi bölge diye algılanıyordu. Ve nasıl yola çıktık, nasıl başardık? Elbette ki başta Antep olmak üzere bize destek veren illerle, buna inanan illerle yola çıktık. Hangi ilde etkinlik yaptıysak o ilin coğrafi işaret sayısında patlama oldu. Bunları kısaca Erzincan, Rize, Antep, Mardin, say say bitmez Aydın, İzmir, on beş ilde yaklaşık on beş uluslararası çalıştaya imza attık. Ve geldiğimiz noktada hala eksikler olduğunu inanıyoruz. O yüzden biz buradayız. Çalışmaya devam etmek istiyoruz. Dediğim gibi hiçbir beklentimiz yok. Tek beklentimiz yerel değerlerimize sahip çıkmaz. Biz bugün Antep'e her geldiğimizde Antep'i daha çok seviyorsak, yediklerimizin, içtiklerimizin, havasının, suyunun, insanının sayesinde ve hatıralarla dönüyorsak, ağzımızın tadıyla dönüyorsak buranın yerel değerleri sayesinde. Hepinize katıldığınız için, bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederek sözlerimi burada kısaca sonuçlandırmak istiyorum. Sağ olun.
Bu konu kırsal kalkınmamız için, bölgede ekonomi yaratılması için, bizim uygarlıklarımızın getirdiği derin yemek kültürümüzün lezzetinden çıkmaması için, yemeklerin, tariflerin, lezzetlerin tek düzeleşmemesi için mutlaka sahip çıkmamız gereken bir değer. Şimdi bir kere çok şanslıyız. Dünyada eşi benzeri olmayan bir zenginliğin üzerinde oturuyoruz. Endemik çeşitliliğimiz üç bin altı yüz elli çeşit, Avrupa'nın tamamından daha fazla.
Bunların mutlaka gelecek kuşaklara, sizlere akıyor, sizlerden de sonraki kuşaklara akıyor olması gerekiyor. Ben bu sayımızda bir yazı yazdım. O yazıda her yol coğrafi işaretlere çıkıyor diye bir başlık attım. Bugün hepimiz iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Dünyayı tüketim hızımız insanlar olarak dünyada dünyanın kendi kendini yenileme hızından daha hızlı gidiyor. Ama coğrafi işaretler bu konunun önünde pozitif bir etki, pozitif bir katkı yapıyor. Biz endemik çeşitliliğimize ne kadar sahip çıkabilirsek, bunların yaşaması için ne kadar uğraşırsak, bu zenginliği kaybetmeyecek şekilde bölgelerimizde sizin oraların nesi meşhurdur ürünlerini terk etmediğimiz, yaşattığımız ölçüde iklim değişikliğine de pozitif etkisi var. Çünkü yapılan araştırmalar bitkisel ürün çeşitliliğini yitirdiğimizde iklim değişikliğinin yıkıcı etkisinin daha da hızlandığını söylüyor. Dolayısıyla bu konulara mutlaka çok dikkat ediyor olmamız gerekiyor. Değerli başkanımızla öğle yemeğinde de konuştum. Rejeneratif tarım tüm dünyada çok yeni konuşuluyor. Koruyucu tarım, onarıcı tarım. Antep'imiz, Gaziantep'imiz bütün ilklerin en önemli başlangıcını yapan bir ilimiz. Konuyu çok iyi anlayan, hazmeden, farkındalığı çok yüksek ve çok katkı sağlayan bir ilimiz. Dolayısıyla değerli valim, sayın başkanım, onarıcı tarım yöntemiyle yerel ürünlerimizi koruma adına bir proje burada mutlaka yapalım.
Bu değer bizde vardı aslında. Aynı toprağın altındaki petrol gibi, toprağın altındaki altın gibi. Bizim sadece yaptığımız şey var olanı gün yüzüne çıkarıp pazarlamak, bunu değerlendirmek oldu. O aslında bizim daha çok değerlerimiz var. Ve yöresel ürünler, coğrafi işaretler şunu da sağlıyor bize. Gerçekten hem değerlerimizi yaşatıyoruz, gelecek kuşaklara anlatıyoruz. Hem de geçim kaynağımız artıyor. Cebimize giren para artıyor. Dolayısıyla buna emek harcayan başta Yavuz hocamız olmak üzere, tabii Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekten bu konuda Gaziantep'e öncü oldu, önder oldu. Biz de onunla birlikte arkasından yürümeye devam ediyoruz. Şu anda yüzden fazla coğrafi işaretimiz var. İnşallah bunu yüz elliye, iki yüze çıkaracağız diye umut ediyorum. Tekrardan herkese hoş geldiniz diyor. Teşekkür ediyorum.
Sevgili gençler, biz geldik gidiyoruz. Geleceğin valileri siz burada olacaksınız. Geleceğin gönüllüleri burada olacaksınız. Gönüllü olmak öyle kolay bir iş değil. Verecek bir şeyin olacak. Gönlün olacak. Gönül o kadar önemli ki. Aşkın olacak. Sevdan olacak. Vatan millet için bir şeyler yapma gayretin olacak. Eğer onlar olmazsa vallahi bunlar olmaz. Biz Bizim coğrafyamızda genelde sözlü tarih var. Yazılı tarih çok az. Dergi diyorsun, böyle babayit dergiyi çıkarmak öyle çok kolay işte değil. Biraz önce anlatıldı. İçinde de beşeri sermaye var. Hazırlayanlara bakın, fikrini sunanlara bakın. Yeni Zelanda'daki hocamızın, Fransa'daki otuz yıllık dostu olan hocamıza bakın. Bir birliktelik var, bir beraberlik var ve bir hakikaten büyük bir eser var. O yüzden söz uçar yazı kalır. Yarın Yavuz Hocam neyle anılacak deyince işte böyle anılacak hocam. Yavuz Sultan Selimler neyle anılıyorsa aynı şekilde anılacak. Yuvalamayı yaparken e, pirinç unuyla siyah eti koyup karabiberle yuvaladığında, yoğurtla da e, kemik suyunu yaptığında yuvalama olmuyor. Yuvalama benim bayram yemeğim. Hikayesi var. Bu yemeklerin bir hikayesi var. Hikayesini yazdık. Ramazan'dan çıkan, oruçtan çıkan, hakikaten büyük bir aydan çıkan, o kutsal aydan çıkan e, Ramazan sabahı bu şehirde herkes yuvalamayı. Zenginiyle fakiriyle herkes yuvalamayı. Bu şehirde düğün yemekleri var. Bu şehirde cenazeye giden yemekler var. Bu şehrin bir hikayesi var. Bu hikaye İpek yolundan geliyor. Kalkınma yolundan geliyor. Baharat yolundan geliyor.
Coğrafi işaretli ürünler dediklerimiz, yöresel ürünler dediklerimiz sizlerin binlerce yıldır ya da bizim millet olarak düşünelim, on binlerce yıldır tarihimizin, dedelerimizin, ecdadımızın bize aktardıklarından başka bir şey değil. Ve bizim bunlara sahip çıkmamız lazım. Coğrafi işaret aldığınızda, yöresel ürün dediğinizde sevgili gençler, gururla aslında şunu söylüyorsunuz. Bu benim. Bu ürün benim. Bu baklava benim. Bu şiveydiz benim. Bu kutnu kumaş benim. Bu nar ekşisi benim. Ezogelin benim. Bunu söylemekten daha güzel bir şey olabilir mi? Bu benim diyorsunuz. Benim. Benim varlığım bu. Benim özüm bu. Benim kültürüm bu. Benim binlerce yıllık tarihim damıtıla, damıtıla, damıtıla bana bu ürünü verdi diyorsunuz. Coğrafi işaret budur. Gaziantep anlamında yüz iki tane o coğrafi işaretli ürünü Gaziantep'ten bir anda alın. Ne kalır geriye?
Budur. Coğrafi işaret budur. Sizsiniz. Ecdadımız, dedemiz, dedemizin dedesi, onların dedeleri, coğrafi işareti budur. Onun için çok iyi sahip çıkmamız lazım. Onun için işte Yavuz abiniz ve kıymetli ekibi bu işle bu kadar hırslı ve heyecanlı bir şekilde uğraşıyor. Onun için günün bu saatinde ben belki bugün on tane toplantı yaptım, belki Sayın Bakanım on beş tane yaptı, bilmiyorum. Ama bu saatte bizi getiren, buraya getiren ve sizlerle bu sohbeti etmemize neden olan da budur. Biz bunlara sahip çıktığımız zaman biziz. Çünkü ben Fransa'ya indiğimde, Stockholm'a indiğimde, Güney Kore'ye gittiğimde, uçaktan indiğim zaman önce benim yiyebileceğim kriterlere uygun yöresel ürün ne var diye soruyorum. Onu öğrenmek istiyorum. Ya da başka bir ülkeye gittiğimde. Yabancı da böyle. Gaziantep'e indiği zaman onlara bunları sunabilmeniz lazım. Yoksa istediğimiz kadar Bey Sokağımız, istediğimiz kadar Rum Kalemiz, istediğimiz kadar derin tarihimiz olsun. Zeugma'mız, Göbekli Tepe'miz. Bunların hepsi birbirinden kıymetli. Ama işin içinde bu coğrafi işaret ve yöresel ürün dediğiniz şey yok ise çok önemli bir sac ayağı boşta kalıyor.